Herkese merhaba, ben Biltim'den Şerife Karaoğulları. Bu videoda N X Modeling altında bulunan Extrude ve Revolve komutlarından bahsedeceğiz. İlk olarak Extrude'la başlayalım. Extrude çizimler, eğriler, kenarlar gibi objeleri doğrusal bir mesafede uzatarak katı veya yüzeyler oluşturmak için kullanılır. Solid çıktısı da elde edebilirsiniz, sheet çıktısı da elde edebilirsiniz. Zaten bunları şimdi inceleyeceğiz. Extrude komutunun içerisine girdiğinizde kesit seçmenizi isteyen bir bölüm vardır. Yani neyi extrude'lamak istiyorsak onu seçeriz. Burada direkt bir sketch seçeneği var. Yani extrude'un içerisinden bir çizim yapıp bunu katılayabilirsiniz. Sketch'e tıklıyorum. Normal sketch açma komutlarımı kullanarak bir sketch oluşturuyorum. Ve diyelim ki bir rectangle atayalım. Finish diyorum, çıkıyorum. Burada gördüğünüz gibi zaten otomatik olarak yaptığı işlem şu an bu açılan yüzeyin ya da düzlemin normaline göre bir katı oluşturmak. İsterseniz burada farklı vektörleri de seçerek, yani mesela burada kullanılacak aşağıya ya da yukarıya gibi seçebilirsiniz bu işlemde. Ya da varsa daha farklı vektör tipleriniz, onları da seçebilirsiniz. Mesela burada daha önceden oluşturmuş olduğumuz bir vektör var. Bu şekilde açılı bir e, çıkarım yapmak istiyorsunuz, bir katı oluşturmak istiyorsunuz. Daha önceden vektörler atayıp bunları takip ettirdiğiniz katılarda ya da yüzeylerde oluşturmanız da mümkün. Biz bu uygulama için şu anda normal olan Z'den devam edelim. Ve şuradaki şu başlangıç ve bitiş değerlerinden bahsedelim. Şimdi başlangıç ve bitiş değerleri için ilk kullandığımız değer bitiş değerimiz. Yani elli milimetre, yüz milimetre olabilir gibi bitiş değerini verdiğiniz kısım. Bunun uzunluğu. Burada bir de başlangıç değeri tanımlayabiliyorsunuz. Yani şunu söyleyebilmemiz mümkün. Başlangıçtan elli milimetre kadar yukarıda başla ve daha sonrasında da gördüğünüz gibi başlangıçtan yüz kadar çıkan bir katı model oluştur. Ya da başlangıçtan on kadar yukarıda başla gibi. Burada özellikle işte çizimin hepsini aynı düzleme yapıyorsunuz ama farklı katılarda işlemler yapacaksınız. Yani farklı derecelerde, e, yükselteceksiniz. Farklı değerlerde extrude'lar vereceksiniz. O aşamalarda faydalı olabiliyor, yararlı olabiliyor. Hepsini tek bir sketch altına çizip farklı hatları tanımlayabiliyoruz bu gibi özelliklerle. Burada gördüğünüz gibi, şimdi siz burada elli milimetreden başla yüz milimetreye git diyebiliyorsunuz ama yüzü başlangıçtan alıyor. Yani bunun şu anda toplam boyu yüz değil elli kalıyor.
Bunun için bir de Value from Start Limit diye bir seçenek var. Yani siz uzunluğunuzun yüz olmasını istiyorsunuz. O zaman start limitine ne verdiyseniz oradan itibaren değer başlamakla gidiyor. Ya da eğer bu, burada e, gittiğiniz mesafeyi de hesaplayıp o kadar bitişe git derseniz de aynı işlemi yapmış olursunuz. Başlangıçlar ve bitişler bu şekilde. Başlangıcı mesela eksi elli de verebilirsiniz. Yani belirli bir miktar kadar aşağıdan başlayıp yüz elli kadar yukarıya çıkacak şeklinde vermeniz de mümkün. Ya da simetrik değer verebilirsiniz. Yani yüz elli verdim mesela. yüz ellinin yarısı kadar pozitif yönde, yüz ellinin yarısı kadar negatif yönde giderek bu şekilde bir katı model oluşturmam da mümkün. Burayı sıfırlayalım. Buradaki diğer değerlerimize bakalım. Simetrik verebiliriz demiştik. Until next dediğiniz, diyelim ki katınızda başka bir e, solid daha var, farklı bir yüzey daha var. Burada gördüğünüz gibi bir sonraki yüzeye kadar bir çizimi katılamak, until selected seçili olan yüzeye kadar çiziminizi katılamak, until extended kesişmese bile seçili olan yüzeye kadar extrude'lamak için kullanılır. Selected'da kesişmeyen bir seçim yaparsanız eğer selected hata verecektir kesişmediği için. Ama extended gördüğünüz gibi turuncu yüzeyle kesişmemesine rağmen o formu koruyarak gitmesini sağlıyor. Offset from selected derseniz de seçtiğiniz turuncu yüzeyden mesela on milimetre kadar ileriye extrude'lamak istiyorsunuz gibi. Yani burada farklı farklı limit değerleri var. Bunların hepsi kullanışlı. Bunları kendi çizimimize, tasarımımıza göre uygun hallerde kullanıyoruz. Boolean seçeneklerimiz var. Zaten Boolean seçenekleriniz ortamda bir katı varsa var olabilir. Mesela şu şekilde, fark etmez şu an yaptığımız çizim. Bir tane daha katı oluşturalım. Şöyle hatta bir tık içeriye doğru da girsin. Mesela az önce yaptığım işlemden hemen bir şey değişti. Bunun sebebi inferred'de kalıyor olması. None'da bırakalım. Benim oluşturduğum cisim normalde bu. Ama ortamda farklı bir katı daha olduğu için direkt bana katı katı operasyonlarını soruyor. Yani sen bu iki cismi unite'layacak mısın? Bu katıdan bir katıyı çıkartacak mısın? Kesme mi yapacaksın? Ya da istersen bu ikisinin kesişimini mi alacaksın? Intersect mi çalıştıracaksın? Eğer inferred'de bırakırsan da katıyı şu şekilde çalışıyor. Mesela sıfırdan başlayıp yukarıya doğru gittiğimde, yani bunların ikisi unite'lanacak bir işlem olduğunda unite'mış gibi çalışıyor. Akıllı seçim. Eğer aşağıya girerse, yani içine doğru girerse subtract gibi çalışıyor. Burada kendisi tahmin ediyor. Ama siz eğer içine doğru girmesine rağmen unite çalıştırmak istiyorum derseniz gelip buradan tercihi de bu şekilde yapabilirsiniz.
OK dedim. Burada bunu da bu şekilde oluşturmuş olalım. Şimdi tekrar bu extrude'umuzun içerisine geldik. Draft seçeneklerimiz var. Draft seçeneklerimiz de burada zaten komut olarak dışarıda da draft var. Burada direkt extrude'un içerisinde özellikle kalıpçılar için şurada direkt bir draft açısı vererek katılamak için kullanılan bir seçenek. Bunu da kullanabilirsiniz burada. Offset değerimiz, bir çizim yaptık ve bu çizimi oluştururken şöyle dik bakalım. Bu çizimi oluştururken şu çizgiyi referans alıyoruz. Eğer ben bu çizginin mesela beş milimetre kadar dışından offset yaparak katı oluşturacağım dersem bu şekilde yapabilirim. Ya da içinden dersem eksi beş diyebilirim. Yani benim bu çizdiğim çizimi eksi beş kadar offsetleyip onu katılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Two sides seçeneği var. Two sides seçeneğinde de hem başlangıcına bir değer veriyorsunuz hem de bitişine bir değer veriyorsunuz. Offset değeri veriyorsunuz. Eğer simetrik dersem içeriye ve dışarıya simetrik olacak şekilde benim katı modellerimi oluşturmamı sağlıyor. Bu da direkt içini boşaltılmış bir şekilde oluşturmamı sağlıyor. None dersem de çizdiğim çizimi direkt kendisine alarak extrude'layacaktır. Body type'da N X içerisinde normalde kapalı profiller otomatik olarak solid, açık profillerde otomatik olarak sheet yapılır. Burada kapalı bir profilimiz var ve default olarak zaten solid geliyor. Ama siz bunu sheet yapmak isterseniz de buradan gelip sheet seçeneğini seçerek bunu sheet hale getirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir yüzey oluşturmak için, bir saç levha oluşturmak için de kullanabilirsiniz. Zaten profilim açık olsaydı otomatik olarak burası sheet olarak oluşacaktı ve gelecekti. Extrude komutundan sonra Revolve komutuna bakalım. Revolve komutu da kesit eğrilerinin bir eksen etrafında döndürülerek katı veya yüzeyler oluşturulmasını sağlar. Burada da gördüğünüz gibi ilk olarak kesiti soruyor, section'ı soruyor. Kesiti seçiyorum. Burada da sketch seçeneği var. İsterseniz sketch'i buradan, isterseniz de daha önce oluşturmuş olduğunuz bir sketch uygulamasından gidebilirsiniz. Revolve'a geldim. Sketch'imi seçiyorum. Sketch'i seçtikten sonra benden istediği şeyler şunlar. Hangi vektör etrafında hangi noktaya göre döndüreceksin diye soruyor. Burada vektörünüzü seçerken ya da noktanızı seçerken üzerine gelmeniz gerekiyor. Vektör seçeceğim diyelim. Ben burada y vektörü boyunca ya da x vektörü boyunca döndürmek istiyorum. Y vektörünü seçiyorum. Gördüğünüz gibi noktayı otomatik olarak algılayıp buradan kendisi atadı.
Yine burada başlangıç ve bitiş şeklinde değerleriniz var. Mesela başlangıcı yüz seksen dereceden başlat, üç yüz altmış dereceye kadar götür gibi bir seçenek yapabiliyorum. Ya da belki ben üç yüz altmış derece tamamlanmasını istemiyorum. doksan derecelik bir döndürme kesit oluşturmasını istiyorum. Bunları da yine bu şekilde buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yine offset verebiliyorsunuz. Bu şekilde istediğim gibi yapıları çıkartabiliyorum. Boolean'lar burada da var. Katı katı operasyonları. Bu katı katı operasyonlarında yine eğer unite diyeceğim, birleştireceğim ya da kesme yapacağım ya da kesişim alacağım farklı katılarım varsa aktifleşecektir. Ve bunlara göre ben bu katı katı operasyonlarını oluşturabilirim, verebilirim. Yine offset değerimiz burada da var. Yani çizdiğiniz şu çizimin işte beş kadar offsetlenmiş halini revolve yapmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Settings'teki body type seçeneklerimiz de yine Extrude'la aynı. Solid ve sheet yapılabilir. Siz eğer kapalı profilleri de yine sheet yapmak isterseniz buradan sheet'i çekebilirsiniz. Zaten normalde açık profilleri sheet, kapalı profilleri de solid olarak bizim önümüze getirecektir. Vektörümü değiştirmek istiyorum diyelim ki. Şimdi Y değil de X etrafında döndürmek istiyorum. Yine bunu da yapmamız bu şekilde mümkün. Bu sefer de buna göre bir tasarım tipi oluşturuyor. Hangi vektör etrafında döndürmek isterseniz onu seçebilirsiniz. Yani revolve döndürerek katı model oluşturmakta. Extrude da belirli bir doğrusal bir mesafede uzatarak bir katı model oluşturmada kullanılır. Bu iki seçeneğin içerikleri bu şekilde. Benim bu videoda anlatacaklarım bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.